Geldi gelmekte olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Geldi gelmekte olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Çok şükür açıldı vallahi.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Açılır ama piyasada memnun değiliz vallahi.
Piyasadan memnun değilsiniz.
Eyvallah.
Evet, evet.
Yani
Ama Türkiye'nin her tarafı böyle.
evet. Yani biraz sıkıntı var yani.
Türkiye'nin her tarafı böyle. Evet, evet.
Çok sıkıntı var.
Evet, evet. Hadi Allah kolaylık versin.
Başım üstüne.
Ürünler satıyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, marka ürünler satıyoruz.
Evet, evet.
Burada bir iki yapalım dedik bayan olarak. <laughs> Evet.
Evet. Bayan olarak yapmanız bir sefer çok daha güzel bir şey.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun. Siz de onurlandırdınız.
Ne kadar süredir yapıyorsunuz?
3-4 yıldır. İnşallah devam ettiririz. Bu gidişle zannetmiyoruz ama inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Nasıl şeyler? Alışveriş nasıl?
Hocam çok durgun, çok durgun, çok berbat.
Piyasa? Evet. Evet.
Yani hiç maalesef polyanacılık oynayamıyoruz.
Evet, evet.
Baya kötü durumdayız.
Size mi ait burası, kiralık mı?
Biz işletiyoruz.
İşletiyorsunuz.
İşletiyoruz ama kiradır.
Evet.
Mülkiyet kiradır.
Evet, evet, evet.
Evet, biraz zor.
Allah kolaylık versin efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Bereketli olsun, bol kazanç diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Çok çok teşekkür ederiz.
Oldu efendim.
Ayağınıza sağlık. Allah sağlık.
Hoşça kalın.
Vallahi çocuklarımdır. Benimle beraber çalışıyoruz.
Öyle mi?
Yani yoksa çok çok zor yani.
Evet. Aile işletmesi. Evet.
Geçim gerçekten de çok zor.
Evet.
Bizden daha iyi biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizleri takip ediyoruz. İnşallah bir şeyler olur yani.
İnşallah, inşallah. Beraber düzelteceğiz.
Yani bu ülkenin gidişat inşallah, inşallah.
Beraber. Türkiye'nin bütün bu sorunları aşma kapasitesi var. İnşallah beraber demokrasi içinde bunların hepsini halledeceğiz.
İnşallah, İnşallah dört gözle bekliyoruz.
Sizler kazanacaksınız ki memlekette huzur olsun.
Olur, doğrudur. Aynen öyledir.
Öyle, öyle.
İnşallah hayırlara vesile olur diyoruz.
İnşallah, inşallah efendim, inşallah.
Tekrar baş göz üstüne geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
İkram ederdik.
Bereketli. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
İyiyim. En çok hangi saatler tercih ediliyor?
Valla genel olarak şu anda daha uygun saatler tercih ediliyor.
Evet.
Malum fiyat açısından ülkenin dolardaki yükselişinden ötürü daha çok şu anda daha uygun saatler tercih ediliyor.
Fiyat açısından. Evet. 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 Daha uygun. Daha ucuz yani.
Evet, daha ucuz. Biraz daha küçülmeye doğru gidiyoruz.
Evet, evet.
Yani zaten yapmış olduğumuz sektörde lüks bir kol saati bugün artık lüks bir aksesuar.
Evet. Evet.
Fiyatlarla birlikte bu biraz daha böyle artık ekstra lüks pozisyona gelmiş oldu.
Evet, evet. Geldim. Evet. Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Yani biz dedemizden bu yana yaptığımız bir sektör.
Öyle mi? Ha, güzel.
Evet, 50, 55 yıldır yaptığımız, evet, dededen babaya, babadan da bize geçen bir şey.
Evet, evet. Bu işi yapıyorsunuz. Evet, evet, evet. Evet. İnşallah sizden de çocuklara geçecek.
İnşallah bizden de çocuklara geçecektir.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Umarım.
Evet. Efendim hayırlı işler diliyoruz.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın efendim.
Hürmet ediyorum. Hürmet ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Verin İstanbul, alın Türkiye konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Biz bütün Türkiye'yi kucaklamak isteriz.
Evet.
Bütün Türkiye ve hiçbir ayrım yapmaksızın.
Evet.
Kişilerin inancı, kişilerin kimliği, kişilerin yaşam tarzı, kişilerin dili ne olursa olsun. Önemli olan insansa, Ve o insanın bir sorunu varsa ben o sorunları çözmeye talibim. Beraber çözeceğiz inşallah. Birlikte çözeceğiz.
Ortak karar verdiği zaman Sayın İstanbul komple işte verin İstanbul alın Türkiye'yi.
Evet.
Sizlerin o zaman tavrınız ne olacak?
Siz hiç meraklanmayın. Öyle İstanbul'u verin, Türkiye'yi alın. Biz o işlere papuç bırakmayacağız.
Evet.
Hiç asla ve asla. Ne demek İstanbul, ne demek Türkiye?
Hepsi bizim.
Türkiye hepsi bizimdir.
Hepsi.
Diyarbakır'ı da bizim, İstanbul'u da, Rize'si de, Kars'ı da, Kayseri'si de, öbürü ayrıcalık. Öbürü cebini düşünen adamın kendi ifadesidir. Biz cebimizi değil, biz milletin cebini düşünüyoruz. Milletin cebine helal para girmeli. Alın terinin karşılığı girmeli. Biz bunu istiyoruz zaten.
Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla bundan da endişe etmeyin. Biz düzelteceğiz, beraber düzelteceğiz. Birlikte düzelteceğiz. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi hep beraber olacağız. Ya kucaklaşacağız, kucaklaşacağız, helalleşeceğiz, bir araya geleceğiz. Bütün kırgınlıklarımızı gidereceğiz. Varsa birisinin mağduriyeti, o mağduriyeti de telafi edeceğiz. Telafi etmek zorundayız. Eğer siz birisi haksızlığa uğramışsa, yok estağfurullah, estağfurullah.
Ama saygısızlık gibi oldu. Ben üsteyim siz zaten gerçekten ben ona biraz çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Hepsini halledeceğiz efendim. Hiç meraklanmayın. Tamam mı efendim?
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Hayırlı işler diliyorum efendim.
Diyarbakır'a hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim efendim.
Hakkımızda, Türkiye'mizin hakkımızda hayırlısı.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Türkiye bizim zaten.
Sağ olun.
Hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Evet.
Çünkü perişan olduk bu sene. Çünkü yem alamıyoruz. Annem ya ben anneme bakıyorum ama bakamıyorum.
Evet.
Annemi yerdedir. Kimse bakmıyor bize.
Evet.
Bize bir çözüm bu.
Bir de teyze diyor tek umudumuz sizsiniz diyor.
Evet.
Bize bir şey umut kapısı açmanızı istiyoruz.
Hepsini halledeceğim inşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Yapamıyoruz. 2 gün önce Antep'e gittim geldim.
Evet.
200 liraya gittiğim yere 765 lira yakıt yaktım başkanım.
Evet.
765 lira ben yakıt yaktım. Ya 200 liralık yere bu maliyetler yükselmesinde ne yükselsin?
Ne yükselsin, evet.
Sattım, hiçbir şey yerine koyamıyorum.
Evet.
Ne yapayım? Yok yani ya artık birileri dur demeli bu işe.
Dur beraber diyeceğiz inşallah.
Heh, yani artık birileri dur demeli yani yeter artık.
Beraber diyeceğiz. Tabii tabii yeter. İşleriniz nasıl?
Vallahi işler kesiktir hocam.
Evet.
Başkanım, bayağı bir pahalılık var.
Evet. Evet. Biraz sıkıntılı, esnaf sıkıntılı.
Pahalılığın nasıl yapalım bunu düşünüyoruz yani.
Evet. Öyle.
Pahalılık bayağı var yani.
Var, var, var.
Yağ desen var, tüp desen var, ne desen hep pahalılık var yani.
Öyle, öyle. Allah.
Yani akşama kadar çalıştığımızı o günkü masrafımızı çıkaramıyoruz, karşılayamıyoruz yani.
Evet. Evet, evet, evet. Allah kolaylık versin. Tamam. Allah kolaylık versin efendim.
Allah razı olsun başkanım.
Peki efendim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi hoşça kalın.
Diyoruz. Kendimiz, kendi imalatımız.
Evet, evet. Evet, evet.
Evet hocam, hoş gelmişsiniz tekrar.
İşleriniz nasıl?
İşlerimiz çok kötü.
Evet.
İyi değil, gerçekten iyi değil.
Evet.
Biz normalde bizim sezonumuzdur. Mart ayında bizim işlerimiz çok yoğun oluyor. Biz burada ciddi anlamda bir yoğunluğumuz oluyor ama biz bu sene mesela 8 Mart'ta tek bir tane kıyafet bile veremedik.
Evet. Öyle mi?
Tabii yani günümüzde bu yükselen her gün günlük gelen zamlar bizi çok etkiliyor.
Evet, evet.
Yani faturalar olsun ve bu ülkede gerçekten açlıkla bir terbiye var.
Evet.
Artık birileri buna bu dur demesi gerekiyor.
Beraber dur diyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah beraber diyeceğiz yani.
Yani birbirimize inancımız olursa beraber dur diyebiliriz.
Tabii. Evet, öyle, öyle. Siz kazandığınız zaman zaten memlekete huzur gelecek ya. Herkesin karnının doyması lazım.
Evet.
Herkesin işinin gücünün iyi olması lazım yani. O aksi halde hani biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar yani. Yapmamak lazım onu. Fakat moralinizi bozmayın. Ben biliyorum.
Diyor moralimizi bozmuyoruz. Biz inançlı bir halkız.
Bütün esnaf ha güzel.
Biz ayakta durmasını çok iyi biliyoruz.
Güzel. Ona inanıyorum.
Evet, emeklerimizle kaza kaza biz bugüne geldik.
Ona inanıyorum. Evet. Öyle.
Ben bir kadın olarak eğer burada bugün isyan ediyorsam bu da bu ülkenin ayıbıdır.
Evet. Evet. Evet.
Günümüzde durduğumuz, bulunduğumuz şartların ve koşulların ayıbıdır. Ben tek başıma çalışıyorum.
Tam ülkenin demeyelim de ülkeyi yönetenlerin ayıbıdır. Tabii.
Zaten o benim demek istediğim şey de o hocam.
Öyle, öyle, öyle. Ülkeyi yönetenlerin ayıbı.
Evet.
Eğer bu ülkede hala çocuklar yatağa aç giriyorsa bu ülkeyi yönetenlerin vebali vardır bu işte.
Evet. Aynen öyle.
Öyle bakmak lazım.
Evet.
Efendim size hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Çok güzel, çok keyifli.
Çok sağ olun.
Evet, oldu efendim.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Bizde Kürt-Türk ayrımcılığı hayatta olmaz. Siz de bizim başkanımızsınız.
Olmaz tabii.
Hiçbir zaman bizde ayrımcılık yok.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Yoktur, evet.
Yalnız bu sıkıntılarımızı Allah rızası için bir giderin. Biz çok mağduruz yani.
Gidereceğiz.
Ya bak burada 25 senelik esnafım.
Evet.
Dün dükkan sahibim gelmiş bana diyor ki dükkanı boşaltacaksın. Sözleşmem yok diye beni dükkandan çıkarıyor bu yani 30'unda.
Evet.
Evim Sur'daydı, evim yıkıldı. Hiçbir yardım alamadım.
Yok. Anlamadım. Evet.
5 milyar sadece eşya parası almak zorunda kaldım.
Evet. Evet.
İki çocuk babasıyım. Yani valla mağduruz.
Evet.
Size güveniyoruz. Artık her şey sizin elinizde. Elinizden ne geliyorsa yapın başkanım.
Halledeceğiz inşallah. Halledeceğiz. Eyvallah. Eyvallah.
Sizi seviyoruz yani. Kendinize dikkat edin.
Eyvallah.
Gelmenizi çok isterdim. Çünkü kadın elin değdiği her yer emin olun ki cennettir.
Kesinlikle.
Keşke kahvaltımıza gelseydiniz.
Kesinlikle öyle.
Bu konuda birazcık üzüldük.
Bir gün kısmet olur inşallah gelirim.
O zaman sözünüzü aldım herkesin için.
Söz söz. Geldiğimde bir kahvaltıyı burada yapacağız.
Tamam. Sözünüzü aldım.
Tamam, söz aldık. Siz de takip edin, ben de edeceğim.
Tamam. <laughs> Hatırlatmak üzere.
Peki efendim. Hadi hoşça kalın, sağ olun.
2005 yılından beri var olan bir yer. Biz 2005 yılında burayı tarihi bir Diyarbakır evi, 125 yıllık bir Diyarbakır evi.
Evet.
Burayı restore edip dengbejlere aktardık. O günden bugüne her gün burası açık, pazartesi hariç. Yanınızda oturan kişilere biz dengbej diyoruz.
Evet.
Deng, Kürtçe'de ses demektir. Bej.
Yaklaşık 17 yıldır burada dengbejlik yapıyorum. Bu kültürümüzü gelecek nesillere aktarmak adına biz gönüllü olarak buradayız.
Tabii.
Gazal dine bana nez gazalem ah bergabene naşındeşte.
La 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 min
Merma ve lo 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 la ve ve ve
Halkın sıkıntıları var ama gördüğüm bir tablo var. Halk umutsuz değil. Seçimleri bekliyor. Sanıyorum seçimlerde güzel bir karar verecek. Türkiye'nin barışa, Türkiye'nin kucaklaşmaya, Türkiye'nin aydınlığa ihtiyacı var. Bunu hep beraber, halkımızla beraber yapacağız. Teşekkür ederim.
Özellikle Diyarbakır'a gelişinizi devamlı her zaman isteriz. Her zaman ama bizim gerçekten Diyarbakır'ın sorunları var.
İnşallah fırsat bulursak. Evet.
Özellikle son yıllarda ve bu son aylarda Sur'da yapılan bazı olumsuz şeyler var.
Hı.
Yani bizde hem evler boşalıyor.
Evet.
Niye evler boşalıyor? Huzursuzluk olduğundan dolayı. Yani ne huzursuzluğu?
Hı.
Uyuşturucu ve hırsızlık. Yani artık vatandaş bunları bırakıp gitmeyi istiyor.
Evet.
Ha biz yetkililere de yani haber vermemize ve söylememize rağmen hiçbir şey çözülmüyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir diğer konu da şimdi yoksulluk. Bu zamlarla ilgili yani biz artık muhtarlığın ötesinde bir sosyal yardımlaşma vakfı gibi olmuşuz.
Evet. Evet. Evet.
Her gün insanlarımız işte aç olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Perişan durumda olduklarını söylüyorlar.
Öyle, öyle maalesef, maalesef.
Şimdi sizden işte ricamız yani en azından bunu bir dile getirip en azından bu halkımıza bir çare olmasını istiyoruz.
Muhtarım zaten şimdi aşağı yukarı bütün televizyon kanalları burada ve sizin söylediklerinizi duydular. Evet, sizin söylediklerinizi de duydular. Sizin beklentileriniz ya da talepleriniz ya da önerileriniz sadece sizin olmaktan çıkmış vaziyette. Bütün Diyarbakır'ın aslında talepleri böyle, beklentileri böyle. Huzur istiyorlar. Herkesin evinde rahat yaşayabileceği bir ortam istiyorlar. Herkes gelir istiyor, kazanç istiyor, huzur istiyor, kucaklaşmak istiyor. Biliyorum büyük sıkıntılar var, bunun da farkındayım. Zaten o sıkıntıları yerinde görmek ve sizleri dinlemek için buraya geldim. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde bütün bunları aşacağız, birlikte aşacağız, kucaklaşacağız, sohbet edeceğiz, dertleşeceğiz, dertlerimizi paylaşacağız.
İnşallah.
Sorunlarımız varsa bu sorunları akılcı politikalarla nasıl çözebiliriz? Uyuşturucu sorununa değindiniz, çok ağır bir sorun bu. Türkiye'nin her yerinde maalesef var. Bakın hiçbir uyuşturucu baronu hapiste değil. Ama bir laf etti diye yakalayıp hapse atıyorlar. Niye uyuşturucu baronları hapiste değil? Bu uyuşturucu baronların arkasındaki siyasi güç hangisi? Bunları da düşünün, bunları da sorgulayın. Biz de sorguluyoruz. Bu konu üzerinde de duruyoruz ayrıca. Efendim size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, doğrudur.
Her yerde söylerim. İşsizlik bütün kötülüklerin anasıdır. Bir kişinin işi olursa, işi gücü olursa, evine ekmek götürürse, huzur içinde gelir elde ederse, alın terinin karşılığını alırsa bu tür olaylarda olmaz. İşin derinine inmek lazım biraz, işin kökenine inmek lazım. Az kaldı, inşallah hep birlikte Türkiye'nin var olan sorunlarının tamamını çözeceğiz. Hiç endişe etmeyin.
İnşallah efendim. İnşallah aydınlık bizim.
Peki efendim, sağ olun efendim.